Selam kankalar. Kapışmaya gel kapışmaya. Ama ne kapışması bilmiyoruz.
Lan!
Wilson dayı.
Kim ses etti?
Şş, hazır mısın? En korkunç kim kapışmasına hazır mısın? Ben şimdiden korktum ha, bak tüyüyorum. Topuk. Gizli gizli yaklaşalım bakalım. Wilson dayı korkunç kostümlerini henüz giymemiş. Gördün mü lan beni? Sobe. Şşt, alo.
Lan bir dakika dur, şu çiviyi çakayım. Heh.
Lan işin, işin gücün çivi çakmak. Bir vazgeçmedin şu işlerden ya.
Niye oturdun yere?
Saklandım ama. Arkadaşlar.
Gördün lan, ne saklanması?
Gördün beni? Nasıl gördün ya?
E gördüm tabi, sesli konuşuyorsun.
Ben hiç saklambaç falan oynayamam ha. Arkadaşlar ne kapışması biliyor musunuz? Kim daha korkunç kapışması? Evet. Bakalım. Bizim karakterler ne triplere girecekler, ne skinler kullanacaklar göreceğiz. Aha. Wilson korkunç sesler çıkarmaya çalışıyor şu anda. Nerede acaba? Evet. Dışarıdan mı geliyor ses? Böğürüyor böyle. Böyle garip garip sesler çıkarıyor. Bakayım nerede? Oğlum neredesin ya? He, kostümünü giyiyor arkadaşlar. Korkunç adam kostümünü giyiyor. Oradan sular akıyor. Atmosfer. Aa, vay!
Hmm, merhaba.
Vay kanka, bu muydu? Aç gözlerini. Al bunu da.
Gördün mü gözlerimi?
Evet, çok korkunç. Fena değil aslında he.
Gözlerim gerçekten. Gözlerimin içine bakarsan.
Aman bakılmıyor gerçekten. Doğru diyorsun ha.
Gözlerimin içine bakarsan.
Ne olur? Halüsinasyon mu olur? Yoksa hipnoz mu olur?
Lan!
Oha.
Dalga geçme.
Abi gerçekten korkunç ha. Arkadaşlar on üzerinden kaç veriyorsunuz Wilson'a? Bakayım, benim kafadan bir altın var. Tip bayağı korkunç gibi ama bakayım. Evet geliyor. Aman yaklaşma, fazla yaklaşma dur.
Ha.
Aman dur dur müdür dur ya. Lan süpürgenin içine çekti resmen beni. Bu sol üstteki yeşil kafa ne ya? İlginç. Evet, o ne biliyor musunuz arkadaşlar? O Wilson sensörü. Bak yaklaştığı zaman kırmızıya dönüyor.
Lan! Sensör mü taktırdın lan?
Evet. Evet, Wilson sensörü. Anti sensör taktırdım. Wilson sok.
O zaman aç gözlerini, iyi bak.
Wilson savaş. Şuraya girmem lazım. Açma. Oha. Evet arkadaşlar. Üst kata çıkmayı başarmalıyız.
Buradayım, burada.
Hop, kapat bakayım gözlerini.
Sensörün kırmızı yanıyor, fark etmedin mi?
Sensör kırmızı yanıyor evet. Ben şöyle bir giremedim. Ha, girdim girdim. Oo tamam güzel. Şunu şöyle koyalım, gelemesin. Bu arada süpürgeyle çektiği için ben de ilerleyemiyorum.
He?
Heh, tamam evet. Oh. Ya süpürgeyi salınca da bir anda duvara yapışıyorum ha. Dur, hala çekiyor, hala çekiyor. Bir dur. Buraya gelebilir mi arkadaşlar, ne dersiniz? Bir deneyelim dur. Onu buraya çağırmanın bir yolu var. Aha, şurada kağıt toplar var. Şunları alalım. Camı kırsak gelir mi sizce? Bakalım gelecek mi? Sesler geliyor yavaş yavaş.
Lan hayta seni tayta fayta, ha?
Ha, burada mı? Buraya giremiyor çünkü sandalye var orada. Sarı oldu geliyor. Bakayım.
Şşt, geliyor mu lan müdür? Dur ben onu şimdi çağıracağım buraya. Gel gel buradayım gel. Hop. Gel.
Aha!
Oho, koltuğu kafaya çaktım.
Aha aha!
Az daha yakalıyordu arkadaşlar. Ha giremiyor buraya. Boyu aa kafası takılıyor.
Lan!
Gitti.
Lan saçım takıldı lan, saçım takıldı.
Arkadaşlar saçları jöleli olduğu için takıldı oraya. Saçları şekil. Hala süpürgeyle uğraşıyor ya. Evet kankalar nasıl? Wilson korkunç olmuş mu? Şimdi daha sonra şimdi dedim birazdan Dark Riddle'ı göreceğiz bakalım yeterince korkunç mu? Sonra da Dondurmacı Rod. Evet. Mangal mı yapıyor? Oo. Adam mı pişiriyor lan burada? Camı kırmışız bak. Aşağı indik abi, şu an o bizi yukarıda zannediyor. Dur bakayım. Yo zannetmiyormuş. Gel bakayım. Ellere bak ellere. O nasıl bir el la öyle? Kurt adam elleri sanki. Aa ben ben arkadaşlar onu kurt adama benzettim ben sanki. Siz? Allah geliyordur. Olamaz dur.
Lan bana bak bana.
Aa şurada eldivenler falan var.
Seni seni bir yakalarım, iki yakalarım.
Evet. Yakaladı zaten de. Arkadaşlar kurt adama benzemiyor mu lan tipi? Bu tipini daha önce nerede gördük biz seni ya?
Benim tipim seksenlerden beri var.
seksenlerden beri mi var? Oo.
seksenlerin en korkunç adamı bendim.
Ya kurt adamlar, vampirler çok yaşıyor ya. Sen de herhalde bir beş yüz yaşında varsın müdür.
Yok, ben beş yüzden de fazlayım.
beş yüzden de fazla. Yoksa yoksa bin yaşında mısın? Ya şöyle gülmesen, gülmesen var ya. Senin korkunç olduğunu kabul edeceğim de şimdi iyice. Aa, dur nereye gidiyor? Şuraya eğil, görmesin. Annem saklanamadık. Gel buraya.
Lan!
Kaçıyordum gelmedi. Evet. Ben niye her yakalandığımda buraya yere düşüyorum ya, onu anlamadım yani.
Saklandığını düşünüyorsun ama saklanamıyorsun.
Ya yukarıda bir manken bize bakıyor.
Çünkü sensör taktırmışsın.
Evet sensör taktırdım. Anti Wilson sensörü o. Allah geliyor karşıdan.
Bana da işaret geliyor.
Oha orada nasıl atladı?
İşaret!
Atladı ve yakaladı evet. Dark Riddle gördünüz mü arkadaşlar? İskelet adam. Ulan bu da böyle mi korkunç olduğunu zannediyor? Dur bakalım. Belki de korkunçtur ha. Oo kıyafete bak, skin. Yeni skin'i, bütün kemikleri gözüküyor.
He, geldin mi?
Evet.
Ben, ben iskelet adam oldum. Kemiklerim...
Ne oldu? Bir şeyin düştü. Şş, anahtarın düştü la yere. Arkadaşlar Dark Riddle ne kadar korkunç olursa olsun adam adam şey ya. Adam dur bekçi dayı. Dur bekçi dayı kızdıralım. Dark Riddle hiç korkunç olamıyor ama ama şuradan bakınca fena değilsin.
Ay, kemiklerimle seni döverim. Kemiklerim çok serttir.
Kemikleri sert mi? Kemikli. Adamın kemikleri dışarıda o kadar, kemikleri o kadar kalın büyük güçlü ki dışarı çıkmış. Evet. Özel silahımızı alalım arkadaşlar uzay tamam.
Hani derler ya, kemiklerin sayılıyor.
He.
Say bakalım.
Sayamıyorum ki. İki kolda olsa e, iki bacakta dört. Ensede e, beyinde, senin beyinde kemik vardır kesin. E, başka senin ayağında var mı? Ellerinde var. Ulan nasıl sayayım lan? Kalçalarda kemik var. Ondan sonra baldırlarda var. Aa, kaburgalar zaten kaçar tane ya. Oo arkadaşlar ben sayamıyorum ya.
Dur.
He?
Donduralım öyle sayalım o zaman.
O zaman sayanlar vardır.
Hı. Dur bakayım. Bekle bakayım şurada bir sayalım. Bir dur lan.
Dur yürürken.
Ha, dur bakayım yakından. Oğlum hiç sayılmıyor ya. Anam, aa, iskeletor bildiğin var ya. Harbiden korkunç ha. Arkadaşlar on üzerinden kaç veriyorsunuz Dark Riddle'a? Hii, Bekçi abi peşimizde, koş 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 koş. Bekçi abi vallahi bir şey yapmadık. Vallahi kapışma yapıyorduk ya. Ya yasak mı ya? Kapışma yapmak yasak mı ya? Oğlum deli gibi geliyor vallahi, adamı dondurur.
Lan!
Ne oldu lan, çözüldün mü?
Bana bak.
He, baktım da sağa.
Onun üzerinden kaç tane kemiğim varsa o kadar versinler.
Ne? Onun üzerinden kemik kemik hesabı yapmıyoruz oğlum burada. Korkunçluk hesabı yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar korkan var mı aranızda ya? Ben henüz daha korkmadım ya.
He!
Dayı? Şşt, bekçi dayı dur.
Altına işeyen kim?
Ya altına kim işeyecek ya? Burada beni, beni bizi izleyen kankaların hepsi cesur adamlar ya. Cesur kızlar, cesur adamlar ya.
Yeter be, korkudan gaz kaçıranlar var galiba.
Arkadaşlar komiklik yapmaya çalışıyor. Var mı öyle ya korkudan gaz kaçıran? Öyle bir şey olur mu ya? Tövbe. Aa, bir şey deneyeceğim dur. Çok uzaktan geliyor, görüyor musunuz Dark Riddle'ı? Şimdi şimdi ona bir atış yapacağım bakalım.
He!
Hop, olmadı. Arkadaşlar bir atış daha yapmam lazım. Şöyle öne doğru yapacağım. Bakın keskin nişancı atışı. Öne doğru atacağım. O gelince hop, işte bu. Bakın ta nereden vurdum abi. Şuradan oraya atlayabilir miyiz? Atlayamadık be. Hala donuk vaziyette bekliyor. Dur bakalım. Heh. Şşt lan. Bakalım seni arkadaşlar oylamayla kaçıncı yapacaklar. Senden önce kim vardı biliyor musun? Wilson var ya, Wilson kankan. Fena değildi o da. Kurt adama benziyordu. Evet arkadaşlar şuna çak kafaya. Senden sonra kime gideceğim ben biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Aha aha aha, aha korktum lan. Altım ettim lan, korktum. Hala titriyor. Evet titrerken fena değil. Bir korku havası veriyor sanki. Evet. Bekçi dayı ama hiç oralı değil abi. Burada neler oluyor? Dünya yıkılıyor. Bekçi dayı var ya deli gibi dolanıyor. Hehe. Şu an çok kızmıştır ha. Hemen koş koş koş. Allah'tan ağaca tırmanmayı bilmiyor. Gerçi bu ağaç ev. Tırmanmaya gerek yok. Yürüyorsun çıkıyorsun.
He! Çok sustum, yeter artık. Konuşacağım.
Ya konu... Ya böyle yapınca korkunç mu oldu zannediyorsun ya? Evet arkadaşlar.
Evet, ben çok korkucum.
Çok. Vallahi mi diyorsun? Uy! Dondurmacı Rod zombi mod mu? Arkadaşlar. Anam. I will kill you diyor. Seni indireceğim aşağı diyor. Aa, abi fabrikanın oradaki şu dondurmacı Rod'un heykelini görüyor musunuz hareketli? Oğlum bayağı korkunçlar, dişlere bak. Oo, benim favorim sanki bu. Ve kamyonetin üzerine her yerine zombi yazdırmış. Abi fabrikanın her yerine baksanıza. Oo, zombi resimleri falan. Aa, Rod geliyor.
Aa, ne oldu? Kusuyor galiba.
Yakaladım yine birisini be. İyidir iyidir. Kilon da iyiymiş senin, gel bakalım, ses çıkartma.
Derrat, ben buraya boşuna gelmedim, tamam mı? Şş, sen fena korkunç değil misin ha? Bayağı iyisin ha.
He.
Tipini göremedik ama.
Isıracağız. Herkesi ısıracağız. Herkes zombi.
Gö- benim gözlerimi. Ben, ben de zombi miyim ya? Evet arkadaşlar, dondurmacı Rod'da şu anda zombi moddayız. Her yer, bu ne oğlum, her yer beyin mi la? Nasıl açacaktık la burayı? Unuttuk ya, uzun zamandır oynamadık. Ha, şunu indiriyorduk şöyle aşağıya.
Yiyin yiyin. Yiyin beyinleri yiyin.
Beyin.
Kafayı yiyin lan.
Kafamı yiyin. Beyin yer. Arkadaşlar beyin yenir mi ya? Beyin salatası bir şey var ama hiç tercihim değil. Aa, bu mini Rod'a bak.
Höt.
Burası da korkunç pembe oda. Dondurma yapılıyor.
Su mu istedin?
Su mu?
Git su iç. Su içersen beynin çalışır.
Ha, doğru diyor la. Su olsa da içsek. Şş, ooo mini Rod da.
Kanlı su ama.
Ya tamam, şeyini, şeyini çıkarma ya. Evet, şuraya indirelim şöyle. Bakayım Rod o sesleri nereden çıkarıyormuş. Evet, tuvaletlere bakın. Burada mısın lan? Rod. Dur bakayım. Aa, burada Boris vardı, hatırlıyor musunuz gençler? Boris kankanın tipine bakalım mı? Oo, fena değil. Onun ceket meket yeşil siyah tipi falan, evet zombi güzel. Evet, Bo Boris her zamanki gibi kapının önünde uyuyor. Evet. Minirotlar fena değil. Onlar da korkunç arkadaşlar. Evet, ne diyorsunuz? Oylama zamanı geldi. Herkes oyunu bassın. Evet. Fabrika gerçekten korkunç. Bakın kafatasları falan bilmem neler. Rod nerede peki? Rod nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Kesin burada garajda. Aa, arabayı tamir ediyor. Onu patlatak mı? Gel la buraya. Patla lan. <laughs> Oo, ayakları ters döndü. Oo, maskeyi falan iyi makyaj yapmış ha. Şu bombaları buraya bırakayım da uyanır uyanmaz patlamış mısır gibi patlasın bakayım. Buradan mı geçiyorduk? Oo, burada da kedi sesleri var. Korkunç kedi sesleri. Levye? Levyeyi de buraya açabiliyor muyduk ya? Yok. Buranın özel bir... Bakayım. Özel tornavidası var bunun, evet. O da nerede arkadaşlar? Tabii ki ofislerde. Bu hala ikinciyi patlamamış. Güzel. Şimdi gidelim abi. Hop. Ayaklar yamulmuş yine. Ofislerdeki arkadaşlar koca tornavidayı bulacağız şimdi. Neredeydi abi şey? Bakayım. O ne, dondurma mı? Hayatta yemem.
Rod'un zehirli dondurmalarını asla yemem arkadaşlar. Burayı mı açalım? He? Ne dersiniz? Evet. Aynı Wilson'ın evet. Tahta çakılmış bodrum kapıları gibi açıyoruz yahu. Açtım, ne var? Biz tornavidayı arıyorduk. Nerede arkadaşlar? Burada olmalı. Heh. İşte burada. Burada kocaman bir şey oğlum bu hilti gibi. Lan asfaltı mı deleceğiz oğlum, bu ne? Garaja tekrar gidelim. Evet arkadaşlar. Herkes yorumlara yazsın oylarını. Kim daha korkunçtu? He? Wilson fena değildi. Dark Riddle korkunç olduğunu zannediyordu ama komikti. Evet, bu hala çalışıyor hala galiba.
Lan çek lan.
Neyi çekeyim? Kaldım orada kaldı.
Çek çek beynimi çek.
Beynini buna... Aa, deli mi lan beynini? Aha bak bomba hareket edemiyor. İki tane bomba koymuşum oraya.
Hareket edersen beynim dağılır lan.
Evet. Sen şimdi naneyi yemedin mi? He?
Beyin yedim beyin.
He. Sen şimdi ayvayı yemedin mi? Dur bakayım şuradan girelim. Artık hiçbir şekilde kıpırdayamaz. Evet gidelim bakalım şuradan geçelim. Oha peşimden geliyor. Kalkmış bile.
Lan.
Oo tipe bak. Ya makyajı çok abartmışsın ya. Oğlum bu ne ya? Aynaya bakınca kendine gülmüyor mu la? Bak tekrar yatıyor arabanın altına. Ya bombalar da yanından geçiyor. Niye patlamıyor? Abi neden patlamıyor?
Ben bombayım.
Ya bırak bu işleri ya. Evet. Kankalar.
Bomba bombayı çözer.
Tamam tamam sen kendi çapında eğlensen. Evet. Biz de şuradan mini rodları bir inceleyelim bakalım. Oo. Şş. Bakayım. Bunları hepsini şey yapmış ha. Bizim Rod bunları bu hale getirmiş. Ama fabrikayı iyi hazırlamış ha. Korkunç olmak için güzel. Ben dondurmacı Rod'a bir puan fazla veriyorum. Çünkü bayağı emek vermiş adama. Evet kankalar. Kim daha korkunçtu? Onu mutlaka yazın, tamam mı? Evet, sonraki kapışmalar ne olsun onları da yazın. Evet, evet. Ben bu sakızı birazdan alır. Çatır çutur çiğnerim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.